Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte biraz farklı bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere savaş mekanikleri ile alakalı bilinmesi gereken her şeyi anlatacağım bir videoyla karşınızdayım. Elimden geldiğince temel, net ve sizin sıkılmayacağınız bir şekilde bu videoyu tamamlamak istiyorum. Bu videodan sonra diyeceksiniz ki aslında EU4'ün savaş dinamikleri gerçekten çok kolaymış. Savaş detaylarını anlatmak istediğim için o yüzden EU4'te savaşın olduğu bir tarih buldum. Spanish Succession Savaşı var şu an burada. Bu tarihte sizlere savaş mekaniklerini anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi EU4'teki savaş sisteminin 3 tane yapı taşı var. Piyadeler, atlılar ve topçular. Aynı zamanda bunların belli bir düzen içerisinde olması gerekiyor. Bu düzeni de şurada yazan Combat Width'ten göreceğiz. Combat Width ise teknolojiye bağlı olarak değişen bir savaş esnasında tek bir sırada bulunan askerlere denir. Ben bunu zaten birazdan sizlere savaş üzerinde gayet detaylı bir şekilde anlatacağım elimden geldiğince. Çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Evet, şimdi dostlar size bunu daha ayrıntılı bir şekilde açıklayabilmek için bir savaş görüntüsünü aldım şu an elime. Şimdi önde gördüğünüz çarpı askerler, şurada gördüğünüz çarpı çarpı olan askerler bizim piyadelerimiz. Bunlar bizim piyadelerimizi temsil ediyor. Aynı şekilde gördüğünüz gibi düşmanda da var. Ancak şöyle çizgi çizgi olarak gördüğünüz askerler ise atlılar. Gördüğünüz gibi bizde 2 tane atlı var. Onlarda ise 6 tane atlı var. Ve şu nokta olarak gördüğünüz şeyler ise bizim topçularımız. Şimdi Combat Width az önce de dediğim gibi bizim bir sırada bulunan askerlerimiz. Yani şu sırada bulunan asker sayısı kadar bizim combat width'imiz var. Yani biz iki sırayla savaştığımıza göre bizim bir orduda combat width'imizin iki katı kadar asker kullanmamız gerekiyor. Bu iki katını da şöyle ayarlayacağız. Bir sırayı tamamen piyadelerden oluşacak bir şekilde, arka sırayı ise tamamen topçulardan oluşacak bir şekilde oluşturursak biz bu askeri birlikten %100 verim alırız. Ancak şöyle bir şey var ki, atıyorum düşman birlikler bizim ordularımıza saldırdı ve bizim askerlerimiz burada öldü. Ne olacak? Bunların yerine yenisi gelemeyecek durumda olduğunda arkadaki askerler önüne geliyor. Böyle bir durumda ne oluyor derseniz, bizim topçularımız bu sefer öne geliyor ve topçuların ne yazık ki önde hiçbir etkisi yok. Yani birebir de hiçbir etkisi yok diyebiliriz. Çünkü abi topçular arkada pozisyon alıp öndeki askerleri vurur. Topçular bu şekilde her yere saldırır arkadaşlar. Ancak piyadeler ise önüne ne gelirse saldırır. Mesela şuradaki bir piyade şu birliklere saldırır. Yani hiç ölmüş kalmış hiç umurumda olmaz. Sürekli saldırır. Ama topçular öne gelirse bu sefer pozisyon alamaz bizim topçularımız. Pozisyon alamadığı için de saldıramaz. Dolayısıyla hiçbir etkisi olmaz. O yüzden mümkün olduğu sürece topçularımız arkada kalacak bir şekilde ve öndeki sırayı ise piyadeler ve onların destek kuvvetleri, yani atıyorum combat width'imiz bizim 40 ise 42-44 birim piyade kullanırsın. Arkaya da full combat width'i dolduracak bir şekilde topçu doldurursun ve abi bu Gerçekten sizin ordunuza mükemmel güç kazandıracaktır. Şimdi gelelim çokça tartışılan atlılar konusuna. Abi atlıları bence ordularınızda kullanmayın. Çünkü neden? Şimdi bizim combat width'imiz doldu diyelim. Atıyorum şurada da benim piyadem var. Şurada da var. Şurada da var. Böyle her yerde benim piyadem var. Komple bir tane sırayı ben doldurdum piyadelerimle. Şimdi atlıların mantığı şöyle ilerliyor abi. Gördüğünüz gibi şuradaki atlılar bizim kanatlarımıza saldırıyor. Kanatlarımıza saldırıp bizim çevremizden gelip bizi daire içine almaya çalışıyor. Ancak bizim eğer sıramız tamamen dolu olursa ne olur? Bu sefer bizim bir açıklığımız olmaz. Bizim kanatlarda bir açıklığımız olmaz. Çünkü ben orduma combat width'imi dolduracak piyade koydum. Ve aynı zamanda eğer yenilen askerlerine yenisini de getirebilirsem benim burada bir açıklığım olmaz. Benim bu bölgelerde, kanatlarda bir açıklığımız olmaz. Bu yüzden atlıların hiçbir etkisi kalmaz. Atlıların tabii ki de saldırı hasarı piyadelerden fazla olsa da abi atlılar piyadelerden daha fazla hasar alıyor. Yani yaklaşık 3-4 tane piyadenin masrafı bir tane atlıya eşit. Onun yerine abi ben 4 tane piyade koyarım. Bir tane atlıyı zaten onlar yer. Aynı zamanda saldırı konusunda şöyle bir şey olur. Benim buradaki piyade önüne saldırıyor. Buradaki de önüne saldırıyor. Buradaki de önüne saldırıyor. Atlı olsaydı zaten mesela şurada bir köşede bu da buraya saldıracaktı zaten. O yüzden atlının bir fark yaratacağı bir bölge kalmıyor ki. O yüzden bence atlı kullanmaya burada hiç gerek kalmıyor diye düşünüyorum. Şimdi savaşımızın ana mantığı genellikle bu. Toplayacak olursam combat width'inizi dolduracak kadar ilk sırada piyadelerinizi koyun abi. Daha sonra bu askerler normal olarak savaşacağı için kayıplar da verilecek. Kayıpların yerine doldurması için ve topçuları da korumak amacıyla bizim ek piyadeler de koymamız gerekiyor. Yani siz ordu düzeninizi kururken atıyorum sizin combat width'iniz 30 diyelim. Ön sırada 30 piyade artı olarak yenilen askerlerin geri gelmesi amacıyla şöyle 2 tane 4 tane falan, yani combat width'iniz 30 ise şöyle 32 34 birim piyade koyarsanız sizin için yeterli olur. Arkaya sıraya da 30 tane topçu koysanız yeterli olur. Tabi multiplayer'dan söz ediyorsak, ama normal single player oynadığınızda 20 tane topçu kullansanız sizin için gayet kafidir. Ama yine piyadeye dikkat etseniz yeter. Aslında multiplayer'larda şöyle bir taktik de uygulanıyor. Ana orduyu bu şekilde combat width'e uyacak şekilde hazırlanıyor. İşte combat width atıyorum 30 dediğimizde 32 tane 34 tane piyade konuluyor. Arkaya tekrar 30 tane topçu konuluyor ve bizim piyade stackleri dediğimiz ordular oluyor multiplayer'larda. Onları atıyorum 24 piyade stack'in varsa bunu 8 8 8 bölüyorsun ve ordu moral kaybettikçe, asker kaybettikçe bunları sokuyorsun ve bu şekilde savaşı daha uzun tutup kazanma ihtimalini arttırabiliyorsun. Topçuları daha işlevli bir şekilde kullanma şansın olabiliyor. Genel olarak verebileceğim temel bilgiler bunlar. Şimdi sizlere biraz daha ayrıntıya inmek amacıyla savaş kesitlerini gösterelim. Şimdi gördüğünüz üzere burada benim dediğim Askeri birliğe neredeyse tamamen uyan bir ordu var. Şimdi ben şu atlıları kullanmayı tercih etmiyorum. Yani bu benim düşüncem. Bence atlılar az önce anlattığım sebepten ötürü fazla işlevli kalmıyor diyeyim. Çünkü mantıken baktığınızda şuradaki atlı abi zaten şu 3 bölgeye saldırıyor. Değil mi? Bu 3 bölgeye saldırdı. Şuradaki bulunan atlı da bu 3 bölgeye saldırdı. Abi benim burada zaten piyadem var. Benim ordum tamamen dolu. Ben combat width'imi doldurdum. Benim buradaki piyadem de zaten bölgeye saldıracak. Buradaki de bu bölgeye saldıracak. Şu iki atlının olduğu yere ben zaten piyade koysam bunlar da buraya saldıracak. O yüzden atlının burada hiçbir avantajı kalmıyor. Yani hiçbir fark yaratamıyor burada bize. Bu yüzden ben atlı kullanmayı tercih etmiyorum. Bu tabii ki de sizin tercihinize göre değişir. Ben bunu tamamen size bırakıyorum. Şimdi buradaki savaşı bir inceleyelim. Öncelikle 28 combat width'li olan bir teknoloji grubunda yapılan bir savaş bu. Gördüğünüz gibi 28 tane topçumuz var. Arka sıramız, topçu sıramız tamamen dolu. Bu topçular ne yapacak abi? Bu düşmanı yok edecek. Sebebi ise gördüğünüz gibi önünde topçuları koruyacak bir birlik var. Topçuları hem koruyor, aynı zamanda düşmana hücum ediyor. Hem düşmanın bizim topçularımıza gelmesini engelliyor, hem de düşmana karşı bir hasar verme mekaniğine sahipler. Bu savaşta topçularımız arkadan geniş bir şekilde toplarını yağdırıp piyadelere büyük bir hezimeti uygulayacak. Yani topçuların ana mantığı bu. Mesela bir tane topçu birliği şu bölgeye tamamen vuracak. Burada büyük bir hasar oluşturacak. O yüzden topçuları korumak gerçekten çok önemli ve siz zaten bir sırayı tamamen doldurduğunuzda mükemmel bir saldırı gücünüz oluyor. Mantıken bu saldırı gücünüzü korumanız için piyadeye de ihtiyacınız var. Piyadeler ön savaş alanında savaştığı için ilk kayıp bunlardan oluyor. Yerini doldurmamız için de bizim birkaç tane piyade sistemimiz bulunuyor. Tamamen ana mantık bu. Gördüğünüz gibi 28 tane topçuyu koymuş arkadaşımız. 28 bir de 4 tane fazlalık piyade desteği koymuş kendi ordusuna. Bu sayede ölen askerlerin yeri kolaylıkla dolabilecek. Bu savaşı büyük ihtimalle fazla kayıp vermeden çok kolay bir şekilde kazanacak. Savaşın ana mantığı bu. Şimdi oyunumuza geri dönelim ve bir kere daha burada size ufak taktikler vermek istiyorum. Bunları oyunlarınızda kullanırsınız. Büyük gelişmeler kaydedeceğinizden eminim. Evet, şimdi oyunumuza tekrardan döndük. Ben burada rastgele bir save açtığım için combat width'imize uygun askerlerimizi dizelim. Gördüğünüz gibi bizim 36 combat width'imiz var bu teknoloji grubunda. Combat width zaten teknolojiye göre değişen bir şey. Teknolojimiz arttıkça combat width'imiz artar. O yüzden sürekli kontrol etmenize gerek yok. Sadece teknoloji aldığınızda kontrol etseniz yeterli. Şimdi ben bir ordumda 36 tane topçu ve 40 tane de piyade koysam yeterli olur benim için. Mükemmel bir ordu olur benim için. Şimdi bu ordumuzu hazırlayalım. Evet arkadaşlar, ordumuzu oluşturdum. Gördüğünüz gibi combat width'imiz 36. Benim ordumda ise 36 topçu ve 40 tane piyade var. Tamamen uygun. Bu yanda duran 24'lük ne iş diye sorarsanız bunu bu sebepten dolayı kullanacağım.
Hani herhangi bir multiplayer EU4 oynayan oyuncusunu izlediyseniz belki piyade siteğini getir, piyade siteğini getir diye bağırdığını duymuş olabilirsiniz. Onun sebebi ise şu arkadaşlar. Şimdi biz buradaki atıyorum bir savaş olduğunda buradaki piyadeleri bölüp bölüp bu savaşa gönderdikten sonra hem buradaki biten piyadelerin yerini doldurabileceğiz. Bu sayede topçularımız işini yapmaya devam edecek. Hem de moral kaynağı olmuş olacak. O yüzden sürekli piyadenize burada dikkat ederek, aynı şekilde moralinize dikkat ederek bu piyadeleri gönderiyoruz burada yavaş yavaş. Zaten bunu birazdan savaşta da gösteririm. Şimdi ordumuz tamamen hazır. Ben burada gideceğim, şurada herhangi bir şeye kafa atsam büyük ihtimalle kazanırım. Aynı zamanda zaten bu kadar çok topçumuzun olması sayesinde kaleleri de oldukça hızlı düşüreceğiz. Gördüğünüz gibi burada 20 tane artileri kullanırsak artı 5 tane bonus veriyor zaten.
Bu da yine kalenin seviyesine göre değişen bir şey.
Yani zaten single player'larda bu kadar çok takmanıza gerek yok. Bu söylediklerim genel olarak multiplayer'larda çok kullanılan bir şey. Onun yerine single player'da abi yine combat width'e dikkat ederek piyadenizi koyarsınız. Ardından topçularınızı şöyle yani 20 civarı koysanız bir tane orduda yeter diye düşünüyorum. O kadar da çok kasmanıza gerek yok. Tabii ki de zaten bu kurallara uyursanız şu an Prusya ordusunu bile döversiniz. Gerçekten ordunuz çok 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 güçlü olur. Yani size bunun garantisini verebilirim. Yani o yüzden kafanızda şöyle bir bulunsun diye ben bunları söyleyeyim. Şimdi gidelim bir savaşalım artık. Sürekli anlattık anlattık anlattık. Bakalım bir de pratiğe dökme vakti. Evet, şimdi burada savaşımızı yapalım bakalım. Öncelikle topçularımın bulunduğu ana ordumu gönderiyorum. Piyade sistemi şu an yanda bekletiyorum. Çünkü şu anda gerek yok buna. Evet, bakın savaş başladı. Ben daha oyunu bile durduramadan, ki burada Prusya'nın ordusu olmasına dahi dikkatinizi çekerim. Herifin 125 disiplini var. Ona rağmen çok kolay bir şekilde alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi savaşa girdim. Ben daha oyunu durduramadan herifin ordusu gördüğünüz gibi ön hatları tamamen yok oldu. Çünkü topçularımız gördüğünüz gibi şu gördüğünüz parlayan kaleleri her bir topçumuz vuruyor. Zaten asıl anlatmak istediğim şey de buydu size arkadaşlar. Atlıların hatta kullanılmaması sebebini de burada anlatabilirim size daha iyi. Mesela burada atlı olsaydı atlılar gördüğünüz gibi şu şekilde 5 tane birliğe saldırıyor. Köşedeki 5 birliğe. Az önce de söylediğim gibi zaten atlıların ana amacı neydi? Orduları kanatlardan yarmak. Benim kanatlarım dolu abi. Bu atlı bu sefer kanatlarımı benim yaramadığı için hiçbir işlevi yok şu an bu atlının. Bu atlı şu an burada tamamen boş. Benim piyadelerim ise gördüğünüz gibi zaten atlının işlevini vuruyor. Köşelere vuruyor. Bu da köşeye vuruyor. Bu da köşeye vuruyor. Gördüğünüz gibi 3 tane piyadem zaten benim köşeye vuruyor. Combat width'i doldurduğum için. Hem bana bir dezavantajı olamıyor karşı atlının, hem de benim piyadelerim zaten mükemmel bir şekilde burada savaşıyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada rezervde 4000 tane piyade olduğunu söylüyor. Bu ne demek? Az önce de anlattığım gibi buradaki piyadeler savaştığı için biraz kayıp veriyor. Kayıp verdiklerinde bu rezervdeki piyadeler buraya gönderiyor. O düşen askerlerin yerine gönderiliyor. Eğer sizin rezervde piyadeniz yoksa bu sefer Topçular öne geliyor. Topçular öne geldiği için de hiçbir işlevi kalmıyor. Topçular vuramıyor ve siz savaşı kesinlikle kaybediyorsunuz. O yüzden eğer sizin buradaki öndeki piyadeleriniz ve rezervdeki hiçbir piyadeniz kalmadıysa savaştan geri çekilin. Boş yere topçularınızı kaybetmeyin. Bu size verebileceğim ufak bir taktik olabilir. Aynı zamanda yani normalde bu kayıp verdiğim zor bir savaş olsaydı ben şu şekilde yapardım. Atıyorum bunu 6K'ya 6K'ya bölerdim bu ordularımı ve teker teker bu bölgeye sokardım. Eğer benim rezervim olmasaydı. Ama şu an gördüğünüz gibi rezervim var. O yüzden bu orduyu sokmama gerek yok. Ama eğer böyle bir durum olsaydı size ne yapabileceğinizi gösteriyorum burada. Hatta zamanımızı da ilerletelim. Büyük ihtimalle bu savaşı çok kolay bir şekilde kazanacağız. Gördüğünüz gibi 2000'e 200 kayıp verdik az önce. Yani gerçekten hatta stack wipe bile attık ordusuna. Yani Prusya'nın ordusu vardı arkadaşlar orada. Gerçekten çok güçlü oluyorsunuz bu taktiği uygularsanız eğer. Hani single player'da yenemeyeceğiniz bir ordu yok. Zaten multiplayer'da da benim dediğim şu taktiği uygularsanız büyük ihtimalle çoğu savaşı kazanırsınız. Birkaç ordu daha dövelim. Ondan sonra size Siege'in ne kadar hızlı olduğunu göstereyim. Evet, 3 yıldızlı generali var şu an Avusturya'nın. Ama sadece bir tane topçusu var. Büyük ihtimalle bu da bizden stack wipe yiyebilir. Ama nehir var burada. Bakalım görelim. Evet bakın savaşa girdik. Ben daha durdurmadım. Yani durduramadan daha bir gün geçti. Nehir eksisi yememe rağmen düşman direkt yerli bir oldu zaten. Yine aynı şekilde ben zor bir savaş olsaydı ne yapacağınızı yine göstereceğim burada. Savaş devam etti. Atıyorum biz kaybediyoruz. Moralimiz çok düştü. Abi buradaki piyade stacklerini bölüp bölüp gönderiyoruz. Biliyorum bunu gerçekten çok çok söyledim. Belki canınızı bile sıkmış olabilirim ama yani kafanızda hiçbir soru işareti kalmadan bu ordu sistemini, bu savaş sistemini tamamen anlamanızı istiyorum. Çünkü gerçekten çok basit bir savaş sistemi var. Sadece bazı şeyleri bilmeniz gerekiyor, o kadar. Evet, gördüğünüz gibi Avusturya'nın ordusuna daha bu ordum gelmeden bile Avusturya'nın ordusuna burada stack wipe attık. Sildik abi. 30K'sı silindi. Çok güçlü oluyorsunuz arkadaşlar. Artık anlamışsınızdır ne kadar güçlü olduğunu. Bu arada hazır aklıma gelmişken size bir taktikten daha söz etmek istiyorum. Atıyorum burada bir tane düşman ordusu var veya isyancı var, her neyse. Savaş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi ordularımız tam değil. Normalde buralar 1000 1000 1000 olması gerekirken işte görüyorsunuz 600 800 falan. Bu sebepten ötürü de zaten ordularımızın morali düşük. Eğer siz bir savaştan çıktıysanız hemen yeni bir savaşa gireceksiniz. Atıyorum benim ordum şurada olsaydı ben Netherlands'in şu ordusuna saldırmak isteseydim hemen bu şekilde ordumu yeniden toparlayabilirdim. Shift tuşuna basarak eğer şuradaki tuşa basarsanız gördüğünüz gibi eksik olan askerleri silmiyor. Onun yerine gördüğünüz gibi orduları birleştiriyor. Ancak eksik olan yerdeki askerleri silmiyor. Tekrardan manpower'ınız olduğu sürece tekrardan bu doluyor. Bu da size verebileceğim ufak bir tüyo olsun. Şimdi hemen siege hızını da göstereyim. Gerçi buna gerek bile yok. Zaten ana amacımız orduların savaş gücüydü. Bunu da gösterip artık herhalde bahsetmediğim bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Bölümümüzü sonlandırırız.
Gördüğünüz gibi oturur oturmaz direkt 7 ile başladım. Çünkü zaten topçularımızdan gelen bir şey var. 10 tane artileriyle artı 5 bonus alıyoruz zaten gördüğünüz gibi burada. Ki bazı kalelerde bu da sanırım şurada öyleydi. Artı 20 istiyor. Kalenin seviyesine göre değişiyor bu. Evet, gördüğünüz gibi 20 artileri istiyor burası. Kalenin seviyesine göre değişebilir. Yani o yüzden ben January'de şu an başlattım siege'imi. Şanssız olmama rağmen 4 ayda kaleyi çökerttim. 57'de kale çökmedi. Genelde 45'te falan çökebiliyor eğer şanslıysanız. Her neyse işte siege gücü de gerçekten oldukça fazla olan bir ordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın benim şu an ordularım eksik. Hemen ne yapıyorum? Shift tuşuna basıyorum. Bu tuşa bastıktan sonra hop hemen ordularımı birleştirdim ve buradaki kalan ordularımı da silmedim. Manpower'ım var. Bu hemen dolacak ama bunu ne için yaptım? Çünkü ben şimdi savaşa gireceğim. Hemen savaşa gireceğim için ordularımın yenilenmesi için yeterli bir sürem yok. Bu da ufak bir taktik böyle. Sanırım size yeteri kadar anlattığımı düşünüyorum. Şimdi bu taktik genelde multiplayer'larda kullanılan bir taktik. Ama siz eğer bu taktiği single player save'lerinizde bile kullanırsanız gördüğünüz gibi gerçekten çok güçlü oluyorsunuz. Hani 30K'lık orduları falan direkt stack wipe'a atabiliyorsunuz. Ki Prusya'nın ordusunu falan dövdük yani. Her neyse, bahsetmediğim bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Her şeyi gayet temiz bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Eğer benim söylemeyi unuttuğum bir şey varsa veya sizin merak ettiğiniz bir şeyler varsa aşağıda Discord linkini bırakıyorum. Oraya katılıp bana bu sorularınızı iletebilirsiniz. Video aslında biraz uzun sürdü ve size gerçekten bunu anlatmak istedim. O yüzden biraz heyecanlı şekilde anlattım. Bağıra bağıra anlattım. O yüzden şimdi biraz boğazım ağrıyor. Kusura bakmayın. Fazla net konuşamazsam. Her neyse, umarım gayet temiz bir şekilde anlamışsınızdır. Combat width nedir? Şu ordular nasıl dizilir? Savaşlarda nelere dikkat edilir falan şekilde bunları umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız yerler varsa ister yorumlar kısmında ister Discord kanalına katılarak bana sorabilirsiniz. Bu şekilde rehber videolarını yapmaya devam edeceğim. Ancak hazırlaması gerçekten çok uzun ve yorucu oluyor. O yüzden sürekli değil de işte şöyle arada sırada boş oldukça atarım. O yüzden siz de bu yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Aynı zamanda bana destek olmuş olursunuz. Her neyse, beni izlediğiniz için gerçekten hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.